Kabirde insana bütün hayatından sual edilip hesaba çekilecek mi? Şayet burada bir hesap verme oluyorsa kıyamet günündeki hesaba ne lüzum var? Mümin ve kafir kabirde nasıl bir hayat yaşıyorlar? Yazı güzel de benim okuma kabiliyetime verin. Mümin ve kafir kabirde nasıl bir hayat yaşıyorlar? Sorunun son tarafı kabir berze hayatı biz çeşitli hayatlara muhtaliyiz ehli şuhut ve keşif bu hayatları bize naklediyorlar mesela hayal esasen kendine mahsus bir alemi vardır hayal hayali geniş olan kimseler eczamı adeta yok olmuş şeyleri dahi karşılarında görür gibi olurlar Hatta belki tıpta bir hastalık o da hayal midir? Halüsinasyon, göz halüsinasyonu. Eçtam hiç yokken bir şeyler görme derler. Belki de görülüyor bir şeyler. Bu kadar hayali derin olanlar var. Hayalin hemen verasında rüyalar alemi var. Rüyalar aleminin verasında berzah alemi var. Berzah aleminin verasında da en hakiki alem olan cennet alemi var. Binaenaleyh en sağlam, en râsıh âlem cennet âlemi. Oradan bu tarafa gelirken berzah âlemi, cennet âleminden, hakikattan biraz uzak, bizden de biraz öte oluyor. Ruhanilerin yaşadığı âlem gibi bir şey. Rüyalar âleminden biraz daha rahatsız biraz daha köklü bir âlem oluyor. Ve bu âlemle her an ruhanilerde iktisal peyda eder, iktisal ediyor, görüyor, kabirleri de keşfediyor. Tabi burada da diyeceğim şey şu, ben lem yeduk lem yarif, tatmayan bilmez. Sorunun başına gelince, kabirde insana bütün hayatından sual sorulur mu deniyor. Kabir Allah muhafaza buyursun, insan imansız giderse, kabirde ona azap vardır. Hadisin ifadesiyle dağdul kabir, kabir tazdiki sıkması vardır. Fakat hesap yoktur. Mahkeme-i hesabı görülecek onun ve cehenneme gidecektir. Fakat kabirde belki lememin hesabı görülmektedir. Bir kısım müşahadeye binaen misallerini arz ederek söyleyeceğim size. Ehli tahsidin bu mevzudaki müşahedelerine binaen görüyoruz ki diyorlar, bir kısım kimseler büyük günahların dışında lememle kabre giderse, bunların bir kısmı canını teslim ederken, ruhunu verirken affolmuştur edilmedik şeyler vardır. Çektiği sıkıntılar izale etmemiştir onları. Mahkeme-i Kübra'da yasemenlikte reftara gezer gibi rahat yürüyebilmesi için kabir ikinci bir temizleme ameliyesi yapar. Onun için Hasan derecede hadisi şeriflerde rivayet edilen bir vaka vardır. Hazreti Abbas radıyallahu anh Hazreti Ömer'i çok severlerdi. Tercüme edilen kitaplarda Muhammed Yusuf Kandehlevi'nin Hayatü'l-Sahabe kitabı, hadislerle Müslümanlık, onda da göreceksiniz bunu. Hazreti Ömer'le Hazreti Abbas birbirlerini çok severlerdi. Halbuki vefat ettikten sonra Hazreti Ömer altı ay kadar, başka bir rivayette seneyi açtı, Hazreti Abbas hep niyet etti ama Hazreti Ömer'i göremedi. Aradan altı ay geçti, bir gece rüyada gördü. O şuurla, olduğu için sordu. Ya Ömer dedi, altı aydır neredeydin? Ancak hesaptan kurtuldum dedi. Hz. Ömer nadide İslam'dır, nadide insaniyedir. Kabına bütün insanlık çıkamaz nebilerden sonra. O kadar nadide bir fıtrattır. Ama belki lememleri vardı. Orada en ufak bir sinek izi dahi üzerinde görünmesin diye Mevla Ömer'i o hale getirmiş, temizlemiştir. Ben bir değişik vakayla şuur altı olduğuna ihtimal vermiyorum, yakında bir yakınımı gördüm arkasından yürüyordum, dedim ki neredeydiniz iki buçuk senedir, iki senedir? O da bana döndü dedi ki ancak bir buçuk senede paçayı kurtarabildim. Binlerce ahli keşif ve müşahedenin açıktan açığa müşahedesiyle bir kısım küçük günahları itikâb etmiş, sıkıntılar ve tazdikler burada silememiş onları, yetmemiş onları. Orada berzah aleminde Dağdur Kabr ile oradaki müşahedeleriyle tertemiz hale getirmiş cennete almıştır. İşte müminler hakkında kabrin sıkıştırması var ise ki Buhari hadislerinde Sa'd ibn Muaz'ın dahi sıkıştırıldığını görüyoruz. Sa'd ibn Muaz Allah Resulü onun hakkında şöyle buyurmuştu. İhtezzel arşu bana melek geldi şöyle dedi. İhtezzel arşu limevti ahadim min ummetik veya arşu ibn O vefat ettiği an Allah Resuluna şöyle haber verdiler, vefat etmişti, kendisinin haber yoktu. Ümmetinden birinin ölümüyle arş-ı azam titreyiverdi. Ve cenazesini teşhir ederken Allah Resulü parmaklarının ucuna basıyordu. Niçin ya Resulallah dediler? O kadar teşhir etmek için melaike-i inmiş ki, haya ediyorum yere basayım buyurdular. Kabre konduğu zaman da dudaklarından şu sözler döküldü. Subhanallah dedi. Sa'd ibn da kabir tazdik ederse tazdik etmeyeceği insan yoktur buyurdu. Ama bizim ölçüler içinde değil. Siz kendi maddi kanunlarınız, atomik kanunlarınız içinde meseleyi ele alırsanız eliniz boş dönersiniz. O aleme göre o alemin kıssaslarıyla tazdiklerdir bunlar. İşte Sa'd ibn Muaz gibi nadide fıtratlar ne zaman benim aklıma gelse hiç vakalarını anlatmaya lüzum yok. O mert, o cesur, o sadık insan. Nasıl muhacirinin Ebu Bekir'i vardır, Ansar'ın Ebu Bekir'i de odur. O Hendek vakasında şehit olmuştu. Ne hikmete binaen bilmiyorum. Yaralı yarasından kanlar akarken şöyle diyordu. Allah'ım Habibi Edib'in uğrunda düşmanlarına karşı yine beni savaştırmak murad ediyorsan yaşat. Yok eğer bir daha savaşmayacaksak benim yaşamamın manası kalmamıştır, vefat ettir diyordu. Bütün hayatının gayesi mücadele ve mücahede bunu düşünüyordu. Nazarında o kadar büyük, o kadar alidir ki Everest tepesi onun yanında derin bir kuyu gibi kalır. Bütün bunlarla kabir azabının kime, niçin ve keyfiyetini sahamın ve bu mevzudaki müşahedecilerden olma itibariyle bağışlayın anlatmaya çalıştım.